Hilmi Bey bir dakika. Normalde kamyonun bu sabah sizin mekanda olması lazımdı.
Ya kardeşim gel kendin bak. Kimse gelip gitmedi. Ben ne bileyim kamyonun nerede?
Hayda, nasıl olur ya o?
Çöz bu işi Harun Bey. Akşama bir dolu rezervasyonum var. Hepsi hanımefendiyi görmek için gelecek. Rezil etme beni.
Tamam, ben arayacağım sizi. Koskoca kamyon nereye gider? Enstrümanlar yok. Kafayı yiyeceğim.
Bizim kupiler akşama ne çalacak peki? Parasını geçtim. Magazine düşüyoruz ayol.
Alo Refik. Ne durumda orası?
Polis geldi şimdi, ifade aldı.
Devrem.
Tutanak tutuyor. Bu gece işimiz var, bulunur mu dedim ama zor diyorlar.
Oğlum o kamyon bulunsun bak, çok zor durumdayız.
Ya ne tutun elinde telefon? Versen bana telefonu.
Al.
Refik. Bana bak.
Emredin sultanım.
Oğlum sultan kim? Ben kiboşum lan. Kiboşum ben. Onca yıl ekmeğimizi yedin. Bir gün de bir işe yara be. Oraya geldiğim zaman ne yapacağımı sen biliyorsun. Çok iyi biliyorsun. Dikkat et ha. Ona göre.
Yaparsınız evet. <laughs> Onu da yaparsınız. Hakkınızdır. Ben hallediyorum. Tamam.
Allah Allah.
Şu tutanağa imza atabilir misin?
Abicim bu işin acele çözülmesi lazım. Yoksa Kibariye Hanım beni elleriyle yoğurup çiğ köfte yapacak. Az önce kendisi söyledi.
Kibariye Hanım mı? Hadi ya. Onur, bizim karakola aşar. Sen merkeze bilgi geç. Tamam.
Kibariye soyulmuş.
Ne?
Kim? Kim?
Kibariye. Soyulmuş.
Bildiğimiz Kibariye mi?
Evet ama kendi değil. Orkestra kamyonu çalınmış. İçindekilerle birlikte.
Ne diyorsun ya?
Yani her şey gitmiş mi? Öyle mi?
Maalesef. Enstrümanlar olmadan bu akşam sahneye çıkamıyormuş Kibariye Hanım.
Kamyon yoksa sahne de yok ha. Yazık ya.
Nasıl da severim.
Ben de ya. Çok üzüldüm.
Madem seviyorsunuz, üzülmeyi bırakın da gerekeni yapalım hep beraber. Biz kimlerin yardımına koştuk? Kibariye Hanım'a da koşarız elbette. Arda, Seval, bu işe siz bakın ve bir an önce de irtibata geçip çözün. Hadi.
Anlaşıldı müdürüm.
Baş üstüne.
Yazık.
Hadi çıkalım.
Kusura bakmayın, burada ağırladık sizi. Aceleden ofise gidemedik.
Hiç sorun değil. Geçmiş olsun Kibariye Hanım.
Allah razı olsun canım benim. Her şey düzelir inşallah. Ya biliyor musun sen? Ben de şaşırdım. Çok fena madik attılar biliyor musun? Daha bilmiyorum bile kim olduğunu. Bir de bildiğim zaman var bakalım ne yapacak. Nereye kaçacak onu da merak ediyorum. Hadi bakalım kim ne yapacak göreceğiz. Göreceğiz.
Bu gece sahne var. Nasıl çıkacağız onu da bilmiyoruz. Bir mekan sahibine söz verdik. Adam saat başı arayıp küfrediyor bize.
Ne diyorsun ya sen? Ne küfürü kardeşim? Küfür mü ediyor?
Neyse tamam. Bunu siz aranızda halledersiniz. Biz işe koyulalım. Sizin orkestra nerede şu an?
Bu bahsettiğim mekandalar.
Ablacığım canlarım kurban olayım. Bir tek Allah'tan sonra size güveniyorum. Ne olur bu işi çözelim kurban olayım sana. Sipariden olmayalım. Lavan çok önemli biliyor musun? Ekmeğimiz için buradayız. Hava peşinde değiliz ya.
Hallederiz ablacığım. Ya Kiboş, ya Kibariye Hanım.
İnşallah çocuğum, inşallah yavrum.
Şu gazinonun adresini alalım sizden. Oradaki arkadaşlarınız belki yardımcı olurlar.
İnşallah.
Tabii, bakıyorum hemen.
Kibariye Hanım da mağdur oldu.
Peki kamyonun anahtarı kimdeydi?
Anahtar sadece bende durur. Hala bende.
Biri kopyaladı o zaman. Muhtemelen sizden biri.
Kim olabilir?
Bizde öyle bir şey yapacak adam olmaz komiserim.
Olmuş işte kardeşim.
Refik bana bak. Ya bir saat içinde hazır olun ya da hepiniz defolup gidin. Size buradan ekmek yok.
Buyurun. Yılbaşı yevmiyesinden de olduk.
Sizin orkestra tam kadro burada mı? Herkes var mı?
Vallahi bir kişi hariç herkes burada.
O harici kim?
Hazım. Davulcu Hazım. Bir o gelmedi. Arıyorum açmıyor kaç saattir. Anlamadım neden.
Biz anladık.
Sen Hazım'ın adresini biliyorsundur. Versene bize.
Söyle.
Aç bir bakalım be, ne var ne yok.
Açayım da bakın.
Oo maşallah lan.
Yalnız tek tek satışımız yoktur. Ya hepsini alırsınız ya da babaya.
Ulan Hazım, o kadar zamandır kadının arkasında davul çalıyorsun. Hiç mi acımadın be?
<laughs>
Yazık ettin lan kendine.
Ne yapalım lan? Bulaştık bir kere kumar belasına. Fena borç birikti, onu temizliyorum. Hem size ne be oğlum? Alacağınız mı almayacağınız mı?
Kamyona ne istiyorsun? İçindekilere ne istiyorsun?
Siz ne vereceğiniz?
Aradığımız kamyon.
Hazım galiba o. Herif pazarlık yapıyor resmen.
Hadi başlayalım.
Geç şöyle.
Geç şuraya.
Eyvah, yan bastı.
İn.
Ulan Hazım.
İn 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 in. Atla lan aşağıya.
Gel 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 gel.
Hazım sensin değil mi? Geç.
Evet komiserim.
Geç şuraya.
Kibariye seni bulursa var ya çok pis canını okuyacak, haberin olsun. Hadi. Hadi.
Geç şöyle geç. Geç hadi geç.
Niye yaptın lan bunu? Ha?
Eniştem yüzünden sanal kumara alıştım komiserim. Önce bir 1000 lira kaybettim. Bir baktım 100.000 oldu. Sonra 1 milyon. Ev araba gitti. Sonra da şeytana uydum komiserim.
İyi, aferin. Hakime de böyle anlatırsın. Eniştem yüzünden yaptım dersin, tamam mı?
Müzisyen arkadaşların senin yüzünden yılbaşını boş geçirecek şimdi. Kibariye Hanım da tabii.
Gel. Şunu alsana. Al bunu. Yürü, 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 yürü.
Yazık be.
Komiserim, kamyonu içindekilerle birlikte merkeze çekip zabıt tutacağız.
Tamam.
Tamam götürün de ne zaman biter?
Birkaç saat sürer komiserim.
O zaman sahneye çıkamayacaklar.
Öyle.
Biz ne diyeceğiz ki boşa?
Ah! Ulan ne ara samimi oldunuz ki boş diyecek kadar ya.
Ya işte.
<laughs> Hadi yürü. Gidelim, yolda düşünürüz ne diyeceğimizi.
İyi tamam hadi.
Çocuklar kamyonu buldunuz mu?
Hem de içindekilerle birlikte.
Getirdiniz mi?
Maalesef. Henüz teslim edemiyoruz.
Aa niye ayol?
Hırsızlık delili olduğu için bekletmek zorundayız. Şu an adliye emanette. Çok isterdik ama maalesef birkaç saat daha çıkaramayız emniyetten.
İyi anam da biz sahne nasıl yapacağız şimdi?
Boş ver, zaten gerek kalmadı.
Ne oldu kız?
Hilmi Bey iptal etti. Hiç gelmeyin bu saatten sonra diyor.
Bak sen kopile bak kopile. Söyle ona. Asıl Kibariye gelmiyor. Biz gitmiyoruz. Ben gitmiyorum.
Neyse, biz müsaade isteyelim.
Kamyonun işi akşam biter. Sizi ararız, gelip alırsınız Harun Bey.
Peki komiserim. Sağ olun.
Çok geçmiş olsun. Memnun olduk Kibariye Hanım.
Ben de memnun oldum güzelim benim. Sağ olun.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Var olun. Allah'a emanet olun.